Antalya'da otuz metrelik falezlerden denize uçan otomobilin yirmi beş yaşındaki sürücüsü hala kayıp. Suyun hem üstünü hem de altını üç gündür didik didik tarayan ekipler genç sürücüyü ararken aynı bölgede bir başka kişinin cansız bedenine ulaştı. elli dört yaşında olduğu belirlenen adamın ölüm nedeni araştırılıyor.
Geçtiğimiz çarşambadan beri kayıp yirmi beş yaşındaki Engin Şeker. Ekipler deniz yüzeyi ve su altında arama çalışmalarını sürdürüyordu ki bir başka cesede ulaştılar. Antalya Muratpaşa'da otomobiliyle yaklaşık otuz metre yükseklikteki falezlerden denize uçmuştu Engin Şeker. Suyun dibindeki otomobilin yeri arama çalışmalarının üçüncü gününde bulundu. Araç hurdaya dönmüştü.
Araba bulundu. Fakat arabanın şu hali e, çok ezilmiş, dağılmış bir vaziyette. İçinde çocuğum çıkmadı benim.
Sahil güvenlik ekipleri dün kıyıya seksen metre açıkta deniz üzerinde bir kişinin cansız bedenine ulaştı. Kıyıya çıkarılan ceset üzerinden çıkan kimliğe göre elli dört yaşındaki Kayhan Açar'a aitti. Cansız beden kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. yirmi beş yaşındaki Engin Şeker'i arama çalışmaları ise beşinci gününde devam etti. Deniz polisi, AFAD, itfaiye, sahil güvenlik ekipleri ve dalgıçların katıldığı aramalara ait sualtı görüntüleri de paylaşıldı. Gencin aracın yerinin tespit edilmesinin hemen öncesine ait görüntüde dalgıçlar denizin dibinde otomobile ait parçalar buluyor.